Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün hani Chapter 2 oynuyorduk ya, ikinci bölümünü çektim. Ben kaydetmemişim. Arkadaşlar burayı ben sabahtan beri deniyorum.
Aradan 4-3 saat geçmiştir.
Yani 4-3 saat geçti. Ben de video yapmayayım dedim. Şimdi yaptım arkadaşlar. Beraber oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şu an geçtim. Şu an çok mutluyum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben hile yaptım. Oyunu %100 yavaş yaptım. Bir dakika, medium yapalım.
Medium en yavaşı.
Hayır, medium daha birazcık daha şey. Yani arkadaşlar çok uğraştım. Bunu yapmasaydım. Bunları da tik verelim. Evet arkadaşlar sonunda bitirdim ben. Çok üzgünüm ama kaydedemedim. Neden? Çünkü ben aslında video yapmıştım. Aradan 4 saat geçmiş. Ben ne yapıyorum dedim. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum sen? Sen bizi geberttin oğlum. Arkadaşlar bu arada ses gelmiyor kameraya, biliyorum.
Yalnız Batu, Mami adını veren ona ailesi. Mami.
Evet.
Onun bir de Baby Longlegs ve Daddy Longlegs var.
Arkadaşlar bu bölüm yani 6 bölümde tamamlayacağız bu arada Chapter 2'mize.
Batu.
Aha! Buraya geldik.
Batu, Baby Longlegs. <laughs>
Arkadaşlar bugün Arya Mommy Longlegs'ten kaçabiliriz.
Ya kaçmam. Batu tırtılı geçmen lazım. Deli misin sen?
Aa doğru. Bir dakika.
Arkadaşlar sen Mommy Longlegs'ten kaçamazsın. Bunda bu kadar yenildiysen sen Mommy Longlegs'ten nasıl kaçabilirsin?
Ben de bilmiyorum ya.
Mommy Longlegs'ten kaç, sana bir tane ödül vereceğim.
Kayıttayız değil mi?
Yalnız arkadaşlar bilgisayar fanları duyuluyor mu bilmiyorum ama acayip yüksek.
Cızır cızır duyuluyordur belki. Böyle çıksam ben. Bug'ını buldum.
<laughs>
Arkadaşlar ben buradan geçemiyorum. Yine bak burada 4 saat falan uğraşmıyorum ha. Ya. Yine 4 saat uğraşacağım değil mi ben?
Batu.
En kolay yer oğlum.
Batu.
Heh, Arya ne oldu?
Yalnız sen burayı geçemiyorsan ben hadi. Aa, alsana.
Aa! Bu var mıydı?
Hı.
Çektik değil mi? Lan kaldık.
Burada arkadaşlar long legs çıkıyor muydu?
Yorumlar. Yok, yorumlar kapalı. Lan hayır.
Ah, buna bassana Batu.
Ha?
Bak buna bas. Ben bunu çok seviyorum. Bak biraz daha istiyor. Ver. Bir daha ver. Bir daha ver. Bir daha ver.
Hadi ne yapıyorsun?
Bir daha ver.
Baga giriyor.
Aynen.
Bura ne lan? Oğlum burada gibi mi çıkacak?
Bugün de Mommy Long Legs.
Hayır. Ya burasını hiç sevmiyorum. Arya hazır mıyız?
Kesinlikle.
Arkadaşlar burada sence ne gelecek Arya sus. Bakalım.
Bu herkes biliyor kismisi.
Biliyor mu? Hadi gel lan.
Evet kesin.
Gel lan. Herkes Huggy Wuggy biliyordu ama sen kimsin? Gel lan. Gel lan. Ay çok tatlı. Bak müziği duyuyor musunuz?
Bak öyle bakıyor. Salak.
Ya çok tatlı ya. Çok güzel canlı.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ay yorumlar kapalı.
Yorum yok. Yorumlar kapalı ya.
Bu Huggy Wuggy'nin kardeşi mi sevgilisi mi?
Bakalım ne? Ari yorumlara yazamazlar ki. Artık açılsın ama. Böyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Şimdi biz nereye basacağız Ali elimizi?
Orada.
Buraya mı?
Hadi. Evet bak orada. Önce dur beriyi al önce.
Boş ver beni. Sonra alırız.
Otur beri almadan burayı geçemezsin.
Biliyorum Ali. Evet arkadaşlar geliyorum. Nereye basacağım elektriği?
Bilmiyorum öyle dolandırdım.
Ya boş. Tamam bunu çekelim. Beri gel.
Gel beri beri.
Berimizi alalım.
Olmadı. Gel beri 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 beri.
Tamam. Elektrik ay.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada biz daha şu an çocuğuz. Yani.
Arya tabi biliyorlar, manyak mısın? Bu arada iyi geçiyoruz değil mi?
Evet.
Şu an iyi giriyoruz. Aha. Kart continue. Ha, geldik buraya.
Batu sen kaç yaşındasın?
11.
Allah Allah.
Yeni sordum. Koşacağız değil mi burada?
Arkadaşlar ben annemin yanına gidiyorum.
Neden?
Ya ben Poppy Playtime'dan korkuyorum. Videolar da çok güzel görünüyordu ama bir yanında oynayınca garip geldi. Ay şimdi koridorda karanlık, gitmeye korkuyorum.
Ya! Olmadı.
Arkadaşlar şu an gözümde vallahi canlanıyor. Sanki camı kıracak biri, Mommy Long Legs gelecek gibi düşünüyorum ya. Her yerde çok karanlık. Koridordan gitmeye korkuyorum.
Evet. Aha geldi. Tam kendi gidiyor. Evet. Gel beri. Be bir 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 bir.
Bence oradan çekil.
Bence de. Hadi sen git bakayım. Buraya mı atlayacağız?
Hayır, salak.
Bir dakika, burayı tanıyor muyum ben? Bakın.
Mami.
Aha. Bitiş. Tırtıl oyununu oynayalım mı?
Hayır.
Bir deneyelim ya.
Hayır.
Neden?
O sonraki bölüm.
Arya daha 8 dakika oldu.
Ne?
Evet.
Ben korkuyorum.
O zaman sen git.
Korkuyorum.
Neden?
Koridor kapkaranlık.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Keselim.
Evet arkadaşlar. Geldim. Arayı bıraktım. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğinizde like atmayı unutmayın. Yapıyoruz. Şimdi tırtıla gideceğiz arkadaşlar.
For the final game,
Tırtıl da yaparsak güzel olacak.
follow Mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Sonra görüşürüz falan. Arkadaşlar bunu yapamazsak zaten.
Evet, yapıyoruz, açıyoruz bunu. Videoda güzel görünüyor. Güzel. Şu tırtılın şeyini açalım. Hayır. Oğlum bura çok zor. Şimdi ne yapıyoruz burada? Bunu alıyorum. Tamam. Yok. Bunu alalım. Olmuyor. Anladım. Anladım. Şey yapacağız. Şunu aldık. Ve olmadı. Ne yapacağız? Ha, bunları buraya getireceğiz. Nasıl olacak ya? Yok, uzanmıyor ya. Nasıl ya?
Böyle. Oğlum nasıl ya? Olmadı. Arkadaşlar ben burayı yapamadım. Olmuyor. Yok işte. Aha. Oğlum yetişmiyor bu. Yok olmuyor arkadaşlar. O zaman tek bir çare var. Herhalde şey yapamayacağız. Aynen. Tırtılı yapamayacağız. Öbür bölümde yapacağız tırtılı. Olmadı.
Arkadaşlar ben burayı yapana kadar 3, 2, 1 sil yaptım. Hop. Hop. Arkadaşlar oldu. Yaptım. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Biraz zordu ama yaptık. Bir tırtılı bir deneyelim. Olmazsa sonra deneriz. Evet, tırtılımız Playtime Co. Tamam.
Welcome to Statues.
Siz kamerada göremiyorsunuz ama ben göreyim.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple.
Evet.
The lights will turn off.
Işıklar kapanınca hareket ediyoruz.
You can move through the obstacle course at this time.
Işıklar açılınca hareket etmiyoruz. Tamam, biz bunu biliyoruz zaten.
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Bunu bir videoda görmüştük. Ben gördüm.
You may move again once the lights turn back off.
Tırtılımız da şurada olmalı.
The lovable PJ Pug-a-Pillar will follow you.
Haş geldi.
If PJ reaches you, your test is over.
Geldi. Oğlum bu ne yapıyor?
That's all. Good luck.
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one. But they got the games and never come back.
Evet, deniyoruz.
They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you.
Evet arkadaşlar, oyun başladı. Bakmayacağım arkama. Evet, gidiyoruz.
Oğlum geldi bu. Oğlum biz yapamadık. Evet arkadaşlar, başardık. Başardık arkadaşlar. Buradan mı? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Üçüncü bölümü 2 güne gelecektir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Buradan kaldık arkadaşlar. Burada kaldık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Hadi bakalım, bekliyorum sizi 3. bölüme.